Cihangir Bey, Ramo'yu henüz bulamadım. Bir deliğe saklanmış ama önünde sonunda bulacağım.
Oku şunu.
Oğlundan sonra gelininin de işi bitecek. Sibel'i ben aldım. Sonra sıra sende Cihangir. Ramo. Mesaj Taner'in telefonundan gelmiş. Ama Vahap arıyor.
Aç.
Buyurun Vahap Bey.
Cihangir, Ramo'yu buldum.
Bir daha söyler misiniz Vahap Bey?
Cihangir, müjdemi isterim. Ramo'yu buldum. Bir adamından haber geldi.
Ne diyorsun Vahap?
Adamlarıyla beraber Beykoz'da gizlenmiş. Yoldayım.
Hemen bana konum gönder. Bu iyiliğin karşılıksız kalmayacak Vahap.
Dediğiniz şu dost eli Vahap olabilir mi?
Öyle görünüyor. Hazırlığını yap. Bugün çok kan dökülecek.
Neyin peşindesin Ramo? Seni hiç böyle anlatmamışlardı. Tam da efsane olacaktın. Bir de şu haline bak.
Şu ilerideki evde.
Nasıl buldun bu?
Çulluk kuşları nasıl avlanır bildin mi?
Çulluk mu?
Göster bakalım şu yakışıklı suratını.
Doğu. Canlı istiyorum.
Az kaldı Cihangir. Çok az kaldı. Birazdan bitecek.
İşaret yumruk. Cihangir Bey elini yumruk yapınca indiriyoruz hainleri.